Kişisel verilerimizin, yani ölümüzün dirimizin, Cumhurbaşkanı dahil hepimizin bütün bilgilerinin çalındığı dönemdeki kurumun başındaki kişi gerçekten aynıymış ve bugün buraya gelmiş ya. İnanılır gibi değil. Size 67,5 milyar lira para vermemeliyiz. Çünkü siz bir dijital giyotinsiniz. Size 67,5 milyar lira para veremeyiz. Çünkü siz yapılması gereken işlerde bir kaplumbağasınız, yapılmaması gereken işlerde bir çitasınız. 0850'li hatlar hepimizi uyandırıyor. Hepimize durduk durmadık, olduk olmadık yerde mesajlar gelip taciz ediyor ya. İşte kusura bakmayın Sayın Bakan, sizin ve Bilgi Teknoloji Kurumu'nun başındaki kişi yüzündendir bunlar. Bu kuruma 67,5 milyar lira para vermezsek Türkiye'deki her eve 3'er kilo et veririz, daha hayırlı olur. Türkiye'deki öğrencilere, üniversite öğrencilerine 10'ar bin lira burs veririz, daha hayırlı olur. 750 tane 100'er kişilik yurt yaparız, çok daha hayırlı olur. O tabelayı indirin ve bitik şeklinde bir tabela alsın. Bilgi Teknolojileri İletişim Kurumu. Bu bitik kuruma bu parayı vermek fakirin, fukaranın, garibin, gurabanın hakkını çalmıştır.